Herkese selam gençler. Sınav haftası vloguma hoş geldiniz. Şu an çok stresliyim çünkü pazartesi günü gireceğim sınav benim için çok kritik. Şöyle, bir önceki sınavda istediğim notu alamadığım için çok hırs yaptım. Ve şu an çalışacağımın karşılığını alamayacağım diye çok korkuyorum. Ve bu biraz çok strese vurmaya başladı. Bugün sınav provası çözerken aslında çözebileceğim soruyu o an sanki sınavdaymışım gibi hissedip aşırı stres yaptım ve çözemedim. Ve sınavda ne yapacağım bilmiyorum. Saat on iki buçuk misafirlikten geldik. Ve aslında annem dedi ki git uyu dinlen. Ama ben stresimden uyuyamıyorum da. Uyumak istemiyorum zaten. Çünkü yarın sabah uyandığımda ben bir geri zekalıyım. Gece niye çalışmadım diyeceğim. Onun için çalışmak istiyorum yani şu an sadece. Ee, evet bu kadar. Şimdi oturup matematik çalışacağım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz gençler? Şimdi bugün kütüphaneye gittim. Kütüphanede ne yaptığımı söyleyeyim size. Trigonometriyi bir kere baştan aldım. Yani en baştan almadım da kos teoremini baştan aldım. Grafik çizmeyi baştan aldım. Analitik geometriye genel olarak baktım. Sonra bir de fonksiyonlara, e, fonksiyonların çıkacak bir konusuna baktım. Diğer konuya bakmadım. Yani şu an bakmam gereken fonksiyonların bir konusu, bir de ters trigonometrik fonksiyonlar. E, ikisine bakacağım şu an. Ve yapamadığım, bugün çözemediğim soruları çözeceğim. Sonrasında ne yapacağımı bilmiyorum. Allah-u Teala'ya emanet. Let's go. Şimdi e, Arksin Arkos konu anlatımı dinleyeceğim kanka. Iy, neyse. Başaracağım. Let's go. Abi bize setup kurmuşlar. Ne? Setup Erener mi? <laughs> Tekrar selam gençler. Akşam şu an saat dokuz ve son matematik provalarımı yaptıktan sonra artık yatışa geçeceğim. Çünkü e, zaten çok korkuyorum. <laughs> Aşırı stresliyim. Çünkü aşırı stresli değilim, tamam mı? Biraz az önce annemlerle vakit geçirip kendimi sakinleştirdim. Ama bu çalışmanın verdiği korku daha da kötü. Çünkü çalıştım ve <clears throat> Yani bu kadar çalışmam da boşa giderse artık ben ne yapayım diye bakıyorum. Ee, sadece keşke analitikten çıksaydı on sorunun onu da ben de böyle daha da stres olmasaydım. Çünkü trigonometri beni geriyor yani hani ve bitch. Size ne yaptığımı göstereceğim burada. Önce notlar çıkardım. Bayağı not çıkardım. Kaç sayfa çıkarmışım kız? on beş yirmi sayfa falan çıkardım herhalde. Bıyıklı matematiğin P D F'ini çözdüm. Rehber matematiğin P D F'ini çözdüm. Mert Hoca'nın P D F'ini çözdüm. Ee, ve böyle. Ama grafik çizimlerini bir kere daha izleyeceğim. Çünkü kendime o konuda güvenmiyorum grafik çiziminde. Yani ters fonksiyona bile daha çok güveniyorum. Öyle söyleyeyim size. Ay, bilmiyorum. Üf, yine düşük alacakmışım gibi geliyor. Deliriyorum. Ama ne yapayım abi ya gerçekten. Matematiğin güler yüzü bir video patlatmış. iki saat yirmi beş dakika. Bir bakmışsınız onu izlemişim. Belki onu izlerim.
Afrika ülkelerin tamamı.
Sınav haftamın üçüncü gününden herkese selam gençler.
Nasıl anlaştın?
Şimdi yarın felsefe sınavım var. Ay pardon, yarın seçmeli edebiyat sınavım var. Ertesi günde felsefe sınavım var. Felsefede biraz çok konu birikti. Ee, seçmeli edebiyat sınavımız bizim normal edebiyattan daha zor oluyor. Mana veremediğim bir şekilde. Onun için edebiyata biraz daha çalışacağım. Çünkü anlatım biçimi ve anlatım tekniğine bir insan her seferinde karıştıramaz. Onu iyice bir kafama oturtayım. Onun için yani yapacağım aslında çok bir şey yok seçmeli edebiyata, edebiyata da. Daha çok felsefe çalışacağım bugün. Ee, haftaya coğrafyayla tarih var. Bugün coğrafyayı böyle genel olarak bir okurum nereden nereye geldiysek ama tarihe bugün başlamayacağım. Tarihe muhtemelen cuma akşamı başlarım. Oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Elini ver. Bir de e, bu iki bin yirmi iki bin yirmi beş ajandamı düzenleyeceğim ve bu ajandayı bu yıl hep kullanmak istiyorum. Yani klasik yılbaşlarında olur ama benim geçen yıl başında böyle bir heyecanım yoktu, ajanda heyecanım, ama bu ajanda bilmiyorum. <laughs> Bu ajanda bana heyecanı verdi. Kendim almadım. Bunu size söylemiştim galiba. E, kuzenimin Almanya'dan hediye getirdiğini. Onun için de benim için tatlı yani. Hani biraz da onunla bir alakası olabilir. Çok çirkinim bu arada bugün. Kusura bakmayın. Saçlarım kıvırcık falan filan ama neyse öyle. Ajandamı dolduracağım. Ondan sonra hemen derse başlayacağım. O zaman let's go. Şimdi gençler ne çalıştım biliyor musunuz? Felsefe çalıştım. E, notlarımı çıkardım. Altlarını çizdim. Okudum efendim. E, saat oldu beş kırk beş. Derse başladığımda zaten timer açıktı. Gördünüz bir saat, bir saat yirmi dakika falan ona çalıştım. Hallettim çoğunu. Şimdi coğrafya okuması yapacağım. Coğrafyadan beklentim yüksek. Coğrafyadan en az doksan beş almak istiyorum. Çünkü bir öncekinde doksan iki almıştım. Onu yükselsin doksan beş olsun. yüz de olabilir yani. Ama kendime hata yapma payı veriyorum. Veriyorum bir ufak. on beş tatilde var ya. Gümbür gümbür geliyorum. Bekleyin.
Bundan okuyorum. Bazen aktif zekadan okuyorum. Canım nereden isterse. Gençler selam. Bugün günlerden iki Ocak Perşembe. Felsefe sınavına çalışıyorum. Dün size göstermiştim e, felsefe ve edebiyata ve coğrafyaya çalıştığımı. Edebiyat sınavım, seçmeli edebiyat sınavım zordu. First of all bundan <laughs> başlayalım yani. Gerçekten zor bir sınavdı. Asla kolay bir sınav değildi. Ama e, yine fena geçmedi yani. otuz iki falan <laughs> almayı planlıyorum. otuz iki arkadaşlarımın aramızdaki bir espri ve otuz ikiden bir basamak önceki sayıyla hiçbir alakası olmayan bir espri. E, bunu da açıklamak isterim. Şimdi felsefe çalışacağım. Ama şöyle bir şey var ki geç kaldım. Şimdi nasıl bir geç kalma? Aslında ben masanın başına kaçta oturdum biliyor musunuz? altı buçukta. Saat şu an kaç biliyor musunuz? yirmi kırk. Ne yaptım biliyor musunuz? Edit yaptım bu saate kadar. İşte planım aslında tam tersiydi ama maalesef böyle oldu. Şimdi buna kaç dakika veriyorum biliyor musunuz kendime okumak için? Aynen bacım. Budur. Şimdi biraz da çok varmış. O kadar da az değil. Ama e, bunu okumak için bence yarım saat okuyup ezberlemek için yarım saat bana yeterli. Yarım saat sonra da ne yapacağım? Ee, bakalım hemen ajandamızdan. Ajanda kullanma hevesi, kız neşesi. Abi gerçekten kız olmasam Allah beni korumuş ya. Ya erkek olsaydım. Arabalarla marabalarla ilgili. <laughs> Şaka. Şaka, ben arabalarla ilgileniyorum. Birazcık. Bizim, bizim ailenin en az araba bilgisi olan kişi benim. Annemle ben. Ee, babam, ablam ve Sevde araba, arabalar hakkında konuşuyorlar sürekli. Ama biraz abartı seviyede konuşuyorlar. Yani şu şu motor, şu şu şu, şunun şunun markası. Mesela benim kız kardeşim Twitter'daki bir tane şey var ya. İşte bir tane adam var. Mesela arabanın sadece önüne atıyorsun, sana hangi araba olduğunu söylüyor. Kardeşim de öyle. Yani arabanın kaportasına bakıp hangi araba olduğunu <laughs> anlıyor. Ama marka görünmüyor kaportada. Kaportadan zaten görünüyor mu? Kaporta ön müydü? <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Pick me görmek için yapmadım bu arada. Böyle şeyler düşme yani, ne alakası var. Ama bilmiyorum. Bu da bir gerçek. Ne yapacağım gençler? Bakalım hemen. Şimdi Hale'ye sticker götüreceğim. Bunu bir şey yapalım. Şimdi ben, ben geçen sene Hale'ye benim şu stickerlarımdan göstereyim sticker'ımı. Look at my sticker. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Burada benim şeylerimiz mi yazmıyor? Bu stickerlardan var bende. Hale geçen sene götürüp suluğuna yapıştırmıştım. Tam bir yıl sonra çıktı. Hale dedi ki bir kere daha getir. Ben zaten fark ettim dedim o ben bunu getireyim bir kere daha. Dün unutmuşum. Bugün onu götürüp çantama koymayı unutmayacağım. Felsefe ezber yapacağım. Video çek. Çekiyorum. Edit yap. Yaptım. E, suyunu bitir. Bugün başım Eğilmedi, koptu başım. Aklıma bir anım geldi, onu anlatmak <laughs> istiyorum. Bu benim çok bilinçaltımda duran bir şey ama bence gün yüzüne vurabilirim yani. <laughs> Ee, ortaokulda bir Türkçe hocam vardı. İlk başta çok severdim ama sonra biraz aramız açılmıştı yani. Neyse. Ondan sonra böyle şey okuyor, tamam mı? Türkçe kitaplarının kitabında bir metin okuyordu işte. Suyla alakalı bir metindi ve ben de tam o sırada su içtim. Ama ondan çok bağımsız içmiştim aslında. Ama hani ortaokulda böyle şov için içersin ya. Yani o mentaliteyle düşünün. Hoca da beni öyle sandı. Sonra bana dedi ki size su için iç, size su için diye okumadım bu metni dedi. Ben böyle kaldım. Ve o an hocam ben bunu onun için içmedim dedim ama beni dinleyip arkasını dönmüştü ve gerçekten üzülmüştüm. <laughs> Çiçink. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. <laughs> Hiçbir dini ve milli bayramı atlamıyorum gençler, görüyorsunuz. İşte yılımın ilk günü çok verimli geçti. Dün benim için güzel bir gündü gerçekten. Sadece dışarı çıkmayı yeğleyebilirdim biraz. Evde oturdum yani, dışarı çıkmak istiyordum dün ama çıkmadım. E, ve evde oturdum ve ders çalıştım. Ama yine de güzeldi. Asla kötü değildi. Böyle bir odamı temizledim. Şu masayı bir biraz böyle şey oldu yani. Topladım. Hani odayı toplamak her zaman odayı toplamak değildir ya. Öyle bir toplayıştı yani. Ondan sonracığıma bugün de sınavlarım fena geçmedi. Okey, o zaman ben felsefeyi okuyorum. Sonra da yapacak diğer işlerime bakıyorum. Ama siz bu işlerle ilgilenmiyorsunuz çünkü bu bir sınav haftası vlogu. Ertesi gün görüşürüz gençler. Bye bye. Bugün günlerden cumartesi, sınav haftamın neredeyse ortalarına geldik. Hatta neredeyse tam ortasındayız. Bugün sizinle tarih ve psikoloji çalışacağım. Çünkü pazartesi tarih, salıda psikoloji sınavım var. Gençler şimdi bugün kendimde hissettiğim ama genelde zaten hayatımda dev bir eksiklikten bahsedeceğim. Ben zamanımı yönetemiyorum. Bu her akşam ailemize konu olan bir mesele. Sadece ailemize değil, ben kendi içimde bunun çelişkisini çok yaşıyorum çünkü zamanımı doğru düzgün yönetemiyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var ki bu zaman yönetimiyle ben Y K S'ye nasıl hazırlanacağım? Yani ben mesela şu an on birinci sınıfım biliyorsunuz. Ama mesela on ikinci sınıfta ne zaman A Y T, ne zaman T Y T ve nasıl çalışacağımı bilmek çok zor. Çünkü resmen taktiksel bir sistem ve bu taktiği tutturursanız sadece kazanabiliyorsunuz. Bunun için size yardımcı olması adına mükemmel bir koçluk sisteminden size indirim kodu aldım. <laughs> Aktif Zeka'nın koçluk sistemini kullanarak zamanınızı profesyonel insanlarla beraber kontrol edebilirsiniz. Y K S'ye daha profesyonel ve daha taktiksel bir şekilde hazırlanarak hedefinize ulaşabilirsiniz. Şimdi size sağladığı şeyleri okuyacağım. Çünkü gerçekten bunları ezberlemek biraz zor. Ee, çünkü zaten ezberlemeye de kasamam biliyorsunuz <laughs> beni. Neyse. Şimdi say- okuyorum. Hazır mıyız? Haftada iki görüşme, günlük program, günlük rapor alma, konu tüp, sorgram, sınav chat. <laughs> Bunların isimleri müthiş. E, dijital soru bankası, uygulamada çalıştıkça ödül kazanıyorsun, Discord'da çalıştıkça ödül kazanıyorsun, Yusuf Mert Arslan'la görüşme imkanı sağlıyorsun. Benim bunlardan en sevdiğim şey KonuTube. Nasıl biliyor musunuz? YouTube'daki tüm hocalar var. Zaten kaç tane var? beş binden fazla video var. YouTube'da yani izlediğiniz hocaların neredeyse tümü KonuTube'da var.
Sağladığı şey, siz sadece video izlemek için girebiliyorsunuz. Yani diğer eğlence videolarına, işte diğer etkinlik videolarına giremiyorsunuz. Sadece YouTube'daki hocaların videolarına erişebiliyorsunuz. Bence bu efsanevi bir şey çünkü biliyorsunuz ki ben biraz dikkat dağınıklığı olan, biraz da sosyal medyası, sosyal medya <laughs> bağımlısı bir insanım. KonuTürk'ten sonra en sevdiğim şey de Konugram. O kadar işe yarayan bir şey ki bu. Yani gerçekten hocalarını her seferinde takip etmek çok zor. Teneffüs aralarında hocalara soru sormak çok zor. Ha, mezun olabilirsiniz, soracak hocanız yoktur. Dershaneye de gitmiyorsunuzdur. Zaten dershaneye gitmeyen, mezun olan ve evde olan insanlar için gerçekten koçluk sistemi çok mantıklı. Tüm bu avantajlardan indirimli bir şekilde yararlanmak için mozge on kodumuzu kullanabilirsiniz. Aktif olarak yedi yüz elli tane koçluk öğrencileri var. yedi yüz elliye bir eklemek isterseniz siz de benim kodumu kullanarak aktif zekanın koçluk sisteminden yararlanabilirsiniz. E, bu kadar. Teşekkür ederim. <laughs> Gençler, ben şimdi gidiyorum e, ve tarih çalışıyorum. Tarihi aktif zekadan okuyorum. Sonra da Celal Hoca'dan videosunu izliyorum. Böyle. Hadi derse geçelim. Gençler, tarih çalıştım gördüğünüz üzere. En son dün size çekmiştim. Hala tarih çalışıyorum dünden beri. Çok böyle bu arada kasmadım tarih çalışırken aman aman ama yine Celal Hoca'dan videolarımı izledim. Okumalarımı da yapıyorum. İnşallah güzel geçer yani. Ve sanırım videonun sonuna geldik. Çünkü e, bu saatten sonra sınav haftasının böyle çok bir olayı kalmıyor. Ezber yap, sınava gir. Ezber yap, sınava gir muhabbetleri olduğu için bir haftalık kısmı umarım size yetmiştir. E, sınav haftanız bitmediyse başarılar, bittiyse de geçmiş olsun, darısı başıma diye ben. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.